Nuray Gelinlik olarak bütün dostlarımızın ve müşterilerimizin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz.
Vatanımız ve İslam alemi için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederiz.
Kurban, Allah'a teslimiyetin ifadesidir. Kurban Bayramı günleri, Hazreti İbrahim'in duasıyla müminlerin tek yürek, tek vücut oldukları, aynı iman ve aynı ruhla kardeşlik ve dostlukların birleştiği mübarek zaman dilimleridir. Terör, vahşet ve ölümlerin değil, barış, huzur, güven ve kardeşliğin doyasıya yaşandığı, insanların mutlu olduğu bir dünyayı yeniden inşa edebilmek dileğiyle mübarek Kurban Bayramınızı tebrik eder, hayırlara vesile olmasını dileriz.